Merhaba arkadaşlar.
Karıştırıyorum.
Bugün size harika kestane yapacağız.
Değil mi?
Daha kırmadım. Kırmadım. Onları kırmadım ver. Şimdi adım adım size aşamalarını göstereceğiz. Önce kestanemizi kırıyoruz. Sonra suya koyuyoruz.
Sonra suyun içine atıyoruz. 5 dakika sonra alır.
Evet.
Sonra fırına.
Bunu böyle suda yarım saat, tuzlu suda yarım saat bekleteceğiz. Tamam mı?
Tuzlu ama.
Sonra arıyor. Yine
Önce bir tuz koymadık biz daha.
işte tuz koyacağız şimdi.
Evet, tamam. Bu arada ben tuzu koyabilir miyim?
Tamam mı? Ceviz kıracağıyla kırıyoruz.
Şimdi şuraya koy onu bence.
Nasıl koyalım? Böyle şöyle koysak durur mu?
Şuraya koy. Hayır, oraya koyma, oraya koyma.
Bence böyle dursun. Böyle dursun çünkü daha işimiz var.
Peki, peki. Oo, çok güzel oluyor.
Evet. Şimdi nasıl kırılıyor gösterelim. Bakın ceviz kıracağını böyle koyuyoruz.
Bye. <laughs>
Değil mi Arya'cığım?
Evet. Aa, bunun şeyi çıkıyor.
Evet ama normal bir tanem. Evet. Al güzelim.
Kopardım.
At.
<laughs> Aa, ellerim gitti.
Al suya. Suya. Bunu da suya.
Boing. Boing.
Evet bakın.
Aa!
Kırıyoruz.
Ben de atayım. Join. Ana.
Ceviz kıracağıyla daha kolay arkadaşlar.
<laughs> Ben yukarıdan atıyorum.
Dur eline zarar verme. Bu bayağı büyükmüş Arya.
Ha, büyük. Oh. Acımıyor değil mi ellerim?
Yok. Al yavrum.
Atıyorum.
Hı hı.
Çay. <laughs> Day day day. Day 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 do.
Al yavrum.
Joint.
Evet birinci aşama
Kaç tane oldu?
ceviz kıracağıyla kırıyoruz ve tuzlu suda yarım saat, bir saat
Dur, 1, 2, 3, 4, 5,
bekletiyoruz.
dur şunları. 6. Kaç tane var burada?
Say bakalım sen onları.
6, 7, 8, hayır, 9, sen koyma.
Tamam.
10, hayır.
Ben böyle koydum.
Şuraya koy. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 tane oldu.
Birinci aşamamız bu. Suyumuza tuz koyuyoruz. Tuz koyduk suya.
Şuraya koyabilir miyim? Hayır, ben de koyacağım, ben de koyacağım.
Gel aç elini. Koy. Bol tuz.
Bol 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 hem de.
Karıştır, iyice karıştır. Ama şimdi şey yap.
Ey, ellerim kirlendi ya.
Kestaneleri al oraya ve iyice karıştır.
Kestanelerini koymadım.
Evet. Tuzlu suda yarım saat.
Kestaneleri.
Önce kırdık. Hadi.
Evet ama da ya ben şimdi burada beklemek istiyorum ya.
Ya. Peki bekle.
Evet, çok güzel.
Bakalım.
Baba azıcık daha bence lazım.
Tamam.
Tuz. Tuz getir bakayım.
Bunu da kırdık. Bayağı koyduk ya. Bak elim hala tuz.
Hayır, bayağı koymadık. O zaman şunları dök. Dök dök. Dök.
Heh.
Hayır dur, daha var. Dur sana su getiriyorum.
Tamam, şimdi kapatıyorum ve devam edeceğiz.
Getir getir ellerini getir.
Devam edeceğiz şimdi.
Ha, şimdi.
Tamam. Hı. Kapatıyoruz değil mi? Şimdilik görüşürüz. Birinci aşama bitti.
Direkt.